Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BIST 100 tarafında yükseliş başlamadan önce hala dibin dibi seviyede olan 4 tane şirketin analizini gerçekleştirmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda bu akşam Katıl Kademe 4'e özel yatırım fonlarıyla ilgili önemli bir video paylaşılacak. Bunları, trade hisselerini, canlı yayınların tamamına ulaşabilmek için de Katıl Kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirebilirsiniz diyor. Şimdi burada BIST 100 tarafında bugün gapli açılışla birlikte yukarı yönlü bir hareketi gördük. Özellikle benim için buradaki en kritik nokta 9400'ün üzerinde kalmayı başarabilmemizdi. İnşallah kapanışta da 9400'ün üzerinde kalabilirsek rotamıza 9800'leri tekrar alabileceğiz. Wave Trend'e baktığımızda dipten bir al sinyali, göreceli güç endeksinin de dibe yakın yerlerden yukarı ivmesi ve kendi hareketli ortalamasını kırdığını görüyoruz. Fakat burada altını çizmek istediğim önemli bir nokta var. Şu anda piyasaların çok büyük bir bölümü ve yan piyasaların da, yani buradan etkilenen piyasaların da çok büyük bir bölümü Trump'ın iki dudağının arasına bakıyor. Yani bugün Trump ek gümrük vergisi tarifeleriyle ilgili yeni bir pozitif karar açıklarsa borsalar buna çok pozitif tepki veriyor. Negatif bir karar açıklarsa buna çok negatif bir tepki veriyor. Bu nedenle önümüzdeki bir hafta 10 günün daha riskli olduğunu, bu yüzden alım yaparken kademelere bölmeniz gerektiğini, tek seferde büyük ölçekli alımlardan uzak durmanızın daha sağlıklı olacağını bir kez daha söylemek istiyorum. Bu ana noktaları verdikten sonra şimdi gelin dibin dibi seviyesindeki 4 hisse senedine birlikte bakalım. Öncelikle biliyorsunuz referans videolarımızdaki hisseleri kontrol edip dibin dibi şirketlerin orta vadede nasıl güzel kazançlar sağladığını kontrol edebilirsiniz. Örneğin 14 Ocak tarihli dibin dibi şirketleri paylaştığımız video, yani 14 Ocak'tan 14 Şubat'a, 14 Mart'a ve 14 Nisan'a gittiğimizi görürsek hemen hemen 3 aylık bir süre var arada. Biz zaten o videodan sonraki 2 ay içerisinde bu getirileri elde etmiştik. Nelerdi bunlar? Doğuş Otomotiv'de %40, Mia Teknoloji'de %40, Enkai'de %37, Türk Traktör'de %30'luk getiriyi 14 Ocak'taki videomuzda elde etmiştik. Keza sonrasında 28 Şubat'ta yine dibin dibi şeklinde çektiğimiz videoda Ford Otomotiv'i konu almıştık. Burada da %22'lik bir getiriyi elde etmiş oluyoruz. Yani baktığımızda bu dibin dibi şirketler orta vade dediğimiz 2 ile 6 aylık periyot içerisinde muhtemelen getirilerine ulaşıyorlar. Bazıları bir ayda da ulaşıyor. Bunu da görebiliyoruz. Fakat orta vade sabrettiğimizde dibin dibi şirketlerde iyi getiriler olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi buradaki ilk şirketimize bir bakalım. İlk şirketimizde Garanti Bankası'nı göreceğiz. Fakat ben sizlere hangi şirketin hangi destekten alınıp hangi seviyeden kar realizasyonu yapılması gerektiğini ve yüzde getiri marjınızı da videonun içerisinde detaylıca söyleyeceğim ki kafanıza takılan bir soru kalmasın. Garanti Bankası'nda alım noktalarımız 105 liralar bandı. Satış noktalarımız, yani kar realizasyonu ya da taşıyacağımız seviyelerse 127 liralar seviyesi. Yani toplamda Garanti Bankası'nda %20'lik bir kar potansiyeliyle yola çıkmış oluyoruz. 105 liradan 127 liraya Hareketinin başlayacağını öngörebiliyoruz. Özellikle 2025'in ilk çeyrek bilançolarında yine bankacılıkta biraz daha pozitif bilançoların görülebilmesi söz konusu. Bunun üzerine çok ciddi bir düşüş aşamasıyla birlikte fırsat avantajı ve dibin dibi seviyeleri bizlere sunmuş oluyor. İkinci şirketimize geldiğimizde burada Astor'u göreceğiz. Astor'un düşüşü bugün geldiği seviyeyle yine çok kuvvetli olmadığı için ben aşağıda güzel bir destek seviyesi belirledim. Ancak bu seviyeye geldiğinde alım yapabileceğiz. Yani bugün Astor %8 civarında düşüş kaydetmezse bu listenin içerisine girmiyor. O yüzden biz 3 ay sonra bu listeyi kontrol ettiğimizde eğer Astor'u 97 lira seviyesinden alamıyorsak bu listeden çıkartacağız. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor. Yani başarı kıstasımızı ölçerken bu minvalde ölçmemiz doğru olacaktır. Astor'da hedef seviyemiz 130 lira, alım seviyemiz 97 lira, kar marjı potansiyelimiz ise %30 bandı. Biz 97 liralar seviyesinden alıp bu hisseyi ifade ettiğimiz gibi 130 liralar seviyesine kadar taşıdığımızda elde edeceğimiz kar marjı hemen hemen %30'lar bandında olacaktır. Bir sonraki şirketimizde Çimsa'yı görüyoruz. Çimsa tarafındaki önemli noktalardan bir tanesi bu ay olmasa da bir sonraki ay, bir sonraki ay olmasa da ondan sonraki ayda faizlerin indirilecek olması, konut kredilerinin rahatlayacak olması ve konut, inşaat ve inşaat tabanlı tüm sektörlerin yukarı hareket edecek olmasından kaynaklanıyor. Şimdi Çimsa'ya baktığımızda bizim hedef alış noktalarımız 44 lira seviyesi. Yani hocam bugün ne kadar daha bir düzeltme yapması gerekiyor derseniz hemen hemen %8'lik bir düzeltme daha gerçekleştirmesi bizler için yeterli olmuş olacak. Biz bunu 44 liralardan değerlendirdiğimizde orta vade için taşıyacağımız seviyeler %25 kar marjlarıyla 55 liralar seviyesi olacak. Demek ki Çimsa'da 44 lira alış, 55 lira satış, %25'lik orta vadeli getiri potansiyelini ifade edebiliyoruz. Son ve dördüncü şirketimize baktığımızda burada Logo yazılımı göreceğiz. Logo yazılımda şimdi biraz daha aşağıdaki destek seviyemiz kuvvetli. Yani 104 liralara kadar bir düzeltme bekliyoruz şirketten. Bu düzeltme de %11'ler civarında. Hocam bu seviyeden sonra %10'luk %12'lik bir düzeltme olur mu derseniz çok büyük şirketlerde olmaz. Yani şirketlerin çoğunluğunda olmaz demem daha doğru. Ama Logo yazılım gibi şirketlerde yani çok agresif hareket edebilen, bakın şuradaki düşüş oranına bakıyorsunuz, yükselişine bakıyorsunuz, tekrar daha sert bir düşüşe bakıp tekrar daha sert bir yükselişe bakıyorsunuz. Buraların her birindeki bakın düşüşler hemen hemen %28 civarında. İşte buradaki bir düşüş yine %21 civarında. Keza bu düşüşten sonraki yükselişi ise %40'lar civarında. Yani Logo yazılım gibi agresif hareket etme alışkanlığı olan şirketlerde bu düşüşleri öngörebiliyoruz. Bu düşüşleri bekleyebiliyoruz. Demek ki Logo yazılımda da 104 lira seviyesinde alım kadememiz mevcut. Ha hocam ben inanıyorum biraz daha erken işleme girmek istiyorum. 108 liralar olmaz mı? Tabii ki olur. Neden olmasın? Aynı şekilde Astor'da da bir üst direnç seviyemizi kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanabilirsiniz. Sadece daha yüksek bir riskle daha az bir getiriye talip olacağınızı ama daha hızlı işlem yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. 104 lira seviyesinden aldığımız Logo yazılımda 135 liralara kadar taşıyabilme potansiyelimiz, kar realizasyonu yapabileceğimiz seviyeler bulunuyor.
Buradaki getiriye baktığımızda da ekranda gördüğünüz gibi %29'luk bir kar potansiyeli beklentisiyle 104 lira 135 lira bandında logo yazılımı taşıyacağımızı görebiliyoruz. Negatif örneklerimize baktığımızda ilk sırada Ege Profil çıkıyor. Ege Profil aslında bu listeye dahil etmek istediğimiz fakat bizim istediğimiz destek seviyesinden epey uzaklaştığı için bugün kendisini buraya ekleyemediğimiz bir şirket. Çünkü biz bunu 21.80'lerden almak isteyeceğiz ve buraya %8 düzeltmesi gerekiyor. Ege Profil'de bu dönemden sonra bu kadar sert minvalde bir düzeltme geleceğini düşünmediğim için bu dörtlünün içerisine almadım. Ama sizler takip listenize alabilirsiniz. Olası ani bir durumda ama kötü gelen bir bilanço, şirkette bir pay satışı gibi büyük majör negatif bir olay olmadan bu fiyat düzeltmelere ulaşılırsa o zaman kademe ekleyebiliriz. Yine burada bu listeye alamadığım şirketlerden bir tanesi Turkcell oldu. Çünkü Turkcell'e de baktığımızda evet tepeden dibe %22'lik bir düzeltme gerçekleştirdi. Bu muazzam. Fakat dipten tekrar başladığında %8,5'ları bizlere gösterdi. Aslında bizim hedef kademelerimiz 88 liralar ve altı olacaktı. Buralara da yakın vadede tekrar gidebileceğini düşünmediğim için, çünkü tepeden baktığımızda bu seviyelere %5,5-6 düzeltmesi gerekiyor ki Turkcell ağırlığındaki şirkette bu hızla bir düzeltme yakın vadede en azından öngörmediğim için Turkcell'i bu listeye almadım. Fakat bildiğiniz gibi biz katıl kademe 4'e özel sabah paylaştığımız videoda aslında Turkcell'i sizlerle trade hissesi olarak paylaşmıştık ve sonrasında göreceli güç endeksinin ala geçtiğini, Wave Trend'in ala geçtiğini, 7-13 günlük almanın yukarı eğilimine başladığını görebiliyoruz. Bu bağlamda zaten biz piyasaların açılmasıyla birlikte Turkcell'de %3,5'luk kar marjımızı doğrudan piyasa açılır açılmaz elde edebilmiş olduk ekseriyetle. Tabii ki ilk eşleşmelere yetişemeyenler olacaktır. Bazen bazımız ilk eşleşmeye yetişirken bazen diğer taraf ilk eşleşmeye yetişecektir ama ilk eşleşmeye yetişemeyenlerin de para kazandığı bir hisse gerçekleştirmiş olduk Turkcell tarafında. %3,5 kar marjını elde edebildik. Katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirerek piyasa açılmadan paylaşılan trade hisselerini izleyip buradan siz de faydalanabilirsiniz. Demek ki bizim konuya döndüğümüzde henüz Borsa İstanbul'da yani BIST 100 tarafında yükseliş başlamadan dibin dibi seviyesi olarak değerlendirebileceğimiz 4 hissede Garanti Bankası 105 lira 127 lira bandı, Astor 97 lira 130-127 lira bandı, Çimsa 44 lira 55 lira bandı ve Logo Yazılım 104-108 lirayla 135 lira bandı olarak karşımıza çıkıyor. Bunları bu seviyelerden değerlendirebilirsek orta vadede ciddi getiriler elde edebileceğimizi ifade ederim. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum bırakarak desteklerinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.